Aklınıza o parlak fikir geldi, değil mi? Yurt dışındaki bir arkadaşınıza ya da ailenizden birine acil para lazım oldu ve neden CepBank ile göndermeliyim ki? En hızlısı, en pratiği bu dediniz. Ya da tam tersi, siz yurt dışındasınız ve Türkiye'deki birine harçlık göndermeniz gerekiyor. Kulağa son derece mantıklı geliyor ama CepBank'ın bu konuda kendine has küçük kuralları var. Gelin şu yurt dışı meselesini netleştirelim. Önce en çok merak edilen soruyla başlayalım. Türkiye'den yurt dışına, diyelim ki Almanya'daki bir arkadaşınıza CepBank ile para gönderebilir misiniz? Cevap kısa ve net bir şekilde maalesef hayır. Peki neden? Mantığı aslında çok basit. Şöyle düşünün. CepBank aslında parayı dijital bir zarfa koyup sadece Garanti BBVA ATM'lerinin açabildiği özel bir posta kutusuna bırakmak gibi bir şey. Parayı alacak kişinin de o posta kutusuna gidip şifresiyle zarfı alması gerekiyor. Eğer o özel posta kutusu, yani Garanti BBVA ATM'si yurt dışında yoksa gönderdiğiniz parayı kimse alamaz, değil mi? İşte tam olarak bu sebepten CepBank ile gönderilen paralar sadece Türkiye sınırları içerisindeki Garanti BBVA ATM'lerinden çekilebildiği için yurt dışına para gönderimi yapamıyorsunuz. Ama durun, hikayenin bir de tam tersi var. Peki siz yurt dışındayken Türkiye'deki birine CepBank ile para gönderebilir misiniz? İşte burada işler biraz değişiyor ve cevap evet'e dönüyor. İşin sırrı kullandığınız telefon hattının yurt dışından SMS gönderebilmesinde yatıyor. Çünkü CepBank işlemi sizin telefonunuzdan giden bir kısa mesajla başlıyor. Eğer yurt dışındaki operatörünüz buna izin veriyorsa ve SMS'i başarıyla Türkiye'ye gönderebiliyorsanız işlem tamam. Yani siz Paris'ten, Berlin'den veya Londra'dan işlemi başlatabilirsiniz. Ama para yine Türkiye'deki bir yakınınızın telefonuna gidecek ve o da parayı buradaki herhangi bir Garanti BBVA ATM'sinden çekecek. Özetle para gönderme oku CepBank'ta sadece Türkiye'ye doğru çalışıyor. Türkiye'den dışarıya ok çıkmıyor ama dışarıdan Türkiye'ye ok gelebiliyor. Eğer yurt dışına para göndermeniz gerekiyorsa, bunun için bankanızın SWIFT işlemleri ya da diğer uluslararası para transferi platformları gibi daha uygun yöntemler var. CepBank ise daha çok yurt içi, hızlı ve pratik para transferleri için tasarlanmış bir can kurtaran.